Niye alimler saraylarda geziyor da saray kapılarında, umeranın, amirlerin, emirlerin kapılarında geziyor da hiçbir yönetici alimlerin kapılarında gezmiyorlar? Niye? Medreselerin kapılarında, tekkelerin kapılarında gezmiyorlar, dolaşmıyorlar. Aslında dolaşan da var da erbabı ne yapıyor? Müsaade etmiyor. Ebû'l-Vefâ Hazretleri biliyorsunuz, bakın 150 metre komşumuz, onun kapısına Fatih Sultan Mehmet ziyaret için giriyor ve Ebû'l-Vefâ Hazretlerine müsaade istiyor. Sultanım diyor, ziyaretinize geldik, müsaade var mı? Sultan Muhammed Han'ı kapıdan geri çeviriyor. Ve ağlayarak geri dönüyor. Diyor ki ben ki Fatih İstanbul'un kapılarını açtım ama bir kırık tahta kapıya geçemedim. Soruyor hikmeti nedir? Sultanım, eğer bizi gelir bu tekkede ziyaret edersen buranın neşvesi ve zevki sizi celbeder, sizi alt eder, buraya müncelip eder ve ne yaparsınız? Bırakırsınız tahtı, saltanatı ve devlet zarar eder. Ben sizinle görüşmeye hasretim, İnşallah büyük güne kalsın randevu demiş. Ve hakikaten öyle, Sultan Bayezid'in, 1. Bayezid'in, 2. Bayezid'in lakabı Veli'dir. Veli Bayezid, veliliği evliyalığa geçti. Az kalsın eğer oğlu cebren saltanatı elinden almasaydı rahmetli Yavuz ne olacaktı? Bu Şia'nın tasallutu altında kalacaktı. Hakiki ve sağlam bir inanca sahip olamayacaktık. Onun için 40. hocam der ki, siz diyor Osmanlı sultanlarına bir Fatiha okurken Yavuz'a iki Fatiha okuyun. Allah gani gani rahmet eylesin. İstikametli inancı bu memlekette muhafaza eden Yavuz Sultan Selim'dir. Allah şefaatlerine nail eylesin. Bundan dolayı diyor ki, yani padişahlardan da bazıları biliyor ilmin kıymetini ama ne oluyor? Ekseriyetle, zaten ekseriyetle diyor. Ekseriyetle ulema diyor saraylarda gözüküyor ama emirler diyor medreselerde, tekkelerde gözükmüyor. Sebebi nedir? Bakın ne diyor? Ulemanın ilminden Büzürcü Mehr, bu fazıl insan diyor ki ulemanın ilminden, umeranın cehlinden. Yani umera cehlinden ilmin kıymetini bilmediği için ne yapmıyor? Alimin kapısına gitmiyor.
Ulemanın kapısına gidip arasınlar. Ulema ise marifetlerinden mallarının kıymetini dahi bildikleri için umera kapısında arıyorlar. İşte Büzürcü Mehr. Ulemanın malları, Büzürcü Mehr ulemanın arasında fakr ve zilletlerine sebep olan zekavetlerinin neticesi olan hırslarını zarif bir surette tevil ederek nazikane cevap vermiştir. Aman Allah'ım, ne cevap! Yani öyle yapıyor ki güya alimleri methederken halbuki onlardaki hırsı nazara veriyor. Diyor alimler hırs yapıyorlar. Hırs yapmasalar, umeranın kapısına gitmeseler ne yapacaklar? Hem ulema, umera onların ayağına gelecek hem de izzetlerini koruyacaklar. Bu sebeple değerli hazirun, şu anda tefsirini okuduğumuz Bediüzzaman Hazretleri amcasının dahi minnet altına girmemek için çorbasını içmemiş. İn ecriye illa alallah. Ömür boyu karşılıksız hediye almamış. Biz diyor neye? Neşri dinde, hakaiki imaniyede enbiyaya tabiiz. Onlar ise ücretlerini Allah'tan beklemişler. Allah'tan başka hiç kimseden bir beklentisi olmamış. İşte bu sebeple bu kitaplar 100 senedir okunuyor.